Evet arkadaşlar, merhaba. YouTube, sana sitem videosu çekiyorum. Ben o kadar kaliteli içerikler yapıyorum. O kadar kaliteli içerikler paylaşıyorum. Beni adam gibi keşfete düşürmüyorsun. Ama adam elinde tutmuş bir ağacı çekiyor, onu keşfete düşürüyorsun. Bak, daha önce de sana sitem videosu, diss videosu atmıştım YouTube. Ama bunu devamlı yapmak istemiyorum. Seni kırmak, incitmek istemiyorum. YouTube yetkililerine sesleniyorum buradan. Biraz hakkımızı teslim edin. Yahu bir insanın hakkıyla böyle oynanmaz. Yani sitem ettim, video paylaşmıyorum 1-2 aydır. Ne bir mesaj ne bir şey. Yani bu kadar mı vurdum duymaz olunur ya? Ulan kendimizi naza da çekemiyormuşuz, onu fark ettik. Seni kınıyorum YouTube. Ama seni kınarken de sana video yüklüyorum. Bu da tabii işin çok ironik bir tarafı. Ama seninle dost olup aramızı düzeltebileceğimize inanıyorum. Sen de inşallah bu videomdan sonra yeni bir başlangıç yaparsın diye umut ediyorum. Bu sana bir, ne denir ona yani, beyaz bayrak, yani el uzatma videosu. Anladın mı? Elimi uzattım YouTube. Gel böyle sık. Seninle anlaşalım.